Oy anam oy. Nerede bu kayınpa ya?
Ne bilmem çok sıcak ya.
Vallahi çorabıma kan doldu ey. Dağlar dağlar yandım dağlar. Yanıyorum.
Vay!
Ne istiyorsunuz? Ne bu halleriniz saygısız saygısız rahat rahat böyle?
Saygıda küsür etmeyiz, tam sayıyız, küsür etmeyiz.
Sayın babam, kayınbabam, siz de acık vücudunuzu yayın babam.
Bırakın terbiyesiz herifler.
Efendim, lütfen rahat olunuz. Çünkü sizi çok büyük bir sıkıntıdan kurtardık. Alamadığınız arsayı üç kuruşa kapattık.
Evet efendim, sepet efendim ya. Senin Tomar'a bir oyun oynadık. Üç milyon liralık arsayı üç yüz bine kapatıverdik. Sizin için.
Yani kandırdınız Mehmet Tomar'ı.
Tabii canım ya. <laughs> Ya bak gördünüz mü işte yapamaz dediğiniz damatlarınız neler yapıyor ha? <laughs> İşte ben damat takımı diye buna derim be. <laughs>
Hiç utanmadınız mı?
Utandım. Ne zaman utandım biliyor musun? Senin Tomar bir ara böyle uyanır gibi oldu. O zaman acık utandım ama sonra tomarladık, kaptırdık Dürdane'ye.
Ana. E ne yaptın sen kayınpa?
Ya daha nüshasını bile almadık baba ya.
Bakın siz ikiniz de birbirinizin nüshasısınız. Ben size üçkağıtçısınız diyorum. Size bu yüzden kız vermem diyorum. Siz bana serserilikle geliyorsunuz. Ben Alemdar Bey bir adamı kandırmış da elinden arsasını aldırmış dedirtmem. İtibarımı sizin gibi düzenbazlara teslim etmem. Çıkın dışarı. Çıkın dışarı.
Çok sıcak ya.
Alemler abi.
Hadi. Şamil. Çağır şu Tomar'ı. Arsasının ederi neyse parasını verelim tomar tomar. Tamam efendim.
La senden bacanak olacağıma açlık sınırında olaydım daha iyiydi be. Senin bu acayip planların yüzünden ben bütün popülaritemi yitirdim.
Kusura bakma, bu bir aile planlamasıydı koyu kanal. Önemli olan dayımı sürklase etmekti. Yoksa kayınpa çok da fifi oğlum. Ne de olsa ben sempatiyim oğlum. Elbet bir gün beni kabul eder.
Seni var ya oğlum. Seni var ya dava edeceğim, mahkemeye vereceğim, seni Nilüfer'le boşattıracağım. İki dakika daha bacanak duramam seninle ben.
İn lan arabamdan aşağı. Aşağıya! Sefalet seni. Senin o nursuz suratını görmek istemiyorum. İn lan!
Devam et.
Bak ya.
Lan hadi dikiz aynasına bakmasan görmezsin beni. Sür. Sürsene oğlum. Seni var ya gebertirim ha. Lan. Seni gebertirim ha. Ya bırak. Hadi yürü sür. Çalıştır arabayı. Çalıştır arabayı. Oh. Klima aç.
Tamam beyefendi tamam anladım ben. Hadi gidiyoruz.
Aa, ayol ne oldu şimdi böyle birdenbire?
Mithat Bey satmaktan vazgeçmiş. Çok saygısız bir insan.
Hiçbir şey anlamadım ben bu işten.
Aa!
Kutlusu mu? Sen de diğer yarısını satmaktan vazgeç.
Ya ben bir ara kendimden vazgeçiyordum ya. Ya sahiden niye evi satmaktan vazgeçti bu dayı?
Hoyt! Neden mi? Ya ben çünkü size dedim sattırmayacağım diye. Oğlan dayıya çeker ama ben dayıya çektiririm. Yapıştır!
Ay. <laughs> Ya oğlum öyle deme, dayın o senin ya.
Aman gelinin sülalesi hep böyle işte hortumcu. Ama bizimki nur alem nur.
Aman boş verin ya. Şeker bayramı yaşayamadık bari tatlandırak.
Hadi gel bakayım.
Hadi.
Titrek gel bakayım. Hop iki, üç, dört.
Leblebi kavurak, dumanını dumanını savurak.
Demek tomarı kandırırsınız, vekalet alırsınız. Ya bir öz yeğen, öz dayıya bunu yapar mı?
Mithat arsayı Alemdar Efendi satın almış. Hem de çocukların indirdiği değerden değil de daha yükseğine satın almış.
Ya aslında beni de alet etti senin bu edevat yeğenin. Amacı da seni evi satmaktan vazgeçirtmekmiş dayısı. Bence sen vazgeçme satmaktan. Evin yarısını bize sat. Ha? Yani zaten yarısına yakınında biz oturuyoruz. Bak kim ne veriyorsa elli kağıt fazlası. Yani
Kirişçiler beni sevmez ama niye sevmez? Bunu ben bir türlü anlamıyorum ya. Ya aslında çok da sempatik bir adamımdır. Ben Cevahir. Madem sen benim işime makas attın, ben de dayı olarak senden makas alırım. Sattım gitti Ekber Efendi.
Tut babanın elini.
Hayırlı olsun.